Herkese salamlar dostlar. Ben Araz. Bugün sizlerle beraber Mortal Kombat Mobile'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Oyunumuza başlamadan önce bu videoma like ve yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 5. bölümdeyiz. Mortal Kombat Mobile'ın. Hemen oyunumuza başlayalım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama artık facecam koydum 5. bölüme özel. Ben buradan çok oyunculu diyoruz. Buraya giriyoruz. Yine tekli savaş yapacağım. Her zaman olduğu gibi. 3 savaş yapıp 3. savaşa girip zorlamak istemiyorum kendimi. Evet. Başlayalım isterseniz oyunumuza. Evet arkadaşlar. Evet. Yine 20 dakikalık olacak video. Evet. Yeni oyun serileri de gelmeye devam edecek. Bunu söyleyeyim ilk başta. Evet. Başladık arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Ay kurumsak, canımın çoksu gitti. O vursun iyice. Vur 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 vur. Ya da bunu gönder. Vur vur sen vur. Vur vur vur. Bunu gönder, bunu gönder. Ayda. Aha. Əla.
Bu getdi işine. Hemen bunu değiştir. Hoppala. Tamamdır. Hallettik. Bir savaş daha yapalım. Ayda. O kadar özellik biriktirmiştim, hamısı getdi. Hah, aldım.
Kaç dakikamız oldu? 6 dakika. Tamam. 20 dakika demiştim tutacağım videoyu. Dayak yeme arada, dayak yeme, dayak yeme. Heh, getdi bu. Tamam, bunu al. Ay. Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Ay. Zibilə gələsən. Hah. Ay, qəşə. Bir dənə bu qalıb. Oy da çox pis vurdu. Dur, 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 dur. Bunu da al. Hoppa. Ölmədi hələ.
Hadi bəs dənə də Allah evini tiksin. Bay dədə vay. İmkan da vermir. Allah. Hak etti bunu çünkü. Bir savaş daha yapalım dilerseniz. Ya da karakterleri değiştirelim. Diğer karakterlerle oynayalım arkadaşlar. Şunu seçelim. Evet, bunlarla oynayacağız. Kaç dakika oldu? 10 dakika olmuş daha. Tamam. Başlayalım. Zaten kolay bir rakip geldi. Hallederiz. Başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Canı çok fazla bunun yalnız. 26.418 canı var rakibin. Çok fazla dayak yeme Araz. Lan bir dakika dur. Oha, bu direkt gitti ya. Güzel. Hemen bunu değiştir. Buna geç. Gel. Dayak yemeden ama, dayak yemeden. Güzel, bunu da hallettik. Gel. Hadi da bezdirmeden ha adamı zaten öleceksin zaten. Ay. Al bunu sen. Hoppa.
Ay bir dakika dur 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 dur. Lan bir dur bir dur bir dur. Aha bunu da X-ray geldi. Geçe. Allah. Bu direkt kafaya çalışıyor zaten. Heh, gitti tamam. Al, hallettik. Güzel. Bir savaş daha yapalım. Yine tek savaş yapacağız. Yine çok kolay bir rakip geldi. Tamam. Hallederiz. Evet arkadaşlar, biz oyun ağırlıklı gidiyoruz. Müzik videoları falan arada bir paylaşacağım. Sırf oyunlardan devam edeceğim. Bu aralar. Müzik videoları falan paylaşmayacağım. Haberiniz olsun. Bu çok kolay ölecek yalnız ya. Canı da çok az bunun. Heh, değiştir karakteri, değiştir. Hemen karakteri değiştir. Hoppa. Karakteri değiştirmesini bekleyeceğim. Aha.
My blade thanks you.
Ay kurumsa. Geçe. Hoppa. Of. Allah. Dolar dolmaz bastım arkadaşlar X-ray'i. Çünkü bir tanesini kaçırdım mı bittim yani. Diğer karakteri yapayım. Vur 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 vur. Hoppa. Bu da tamam. Güzel.
Hallettik. Tamam. Evet, hareketimizi de yaptık. Devam ediyoruz. Bir dövüş daha yapalım. Kaç dakikamız oldu? 16 dakika. Tamam. Bir dövüş daha yapalım. Ondan sonra da bitirelim arkadaşlar. Eyvah, Scorpion. Bu Scorpion işi bozuyor arkadaşlar maalesef. Ama halledeceğim. Heh, işte bundan bahsediyorum. Bu karakter bayağı sıkıntılı. Başlar başlamaz bizi yanma özelliği başlattı. Ama ben bunun öhtesinden de geleceğim. Hemen karakteri değiştir. Hoppa. Ay kurum. Ay o çok canım gitti. Çok canım gitti. Felaket canım gitti. Hemen karakteri değiştir. Bəsdir dənə də. Bitirdi məni bu, bitirdi. Tamamdır. Hallettim. Tamamdır. Continue diyelim. Evet arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitiriyoruz. Son savaşımızı da yaptık. Evet. Şuradan markete girelim bakalım ne var. Alınabilecek bir şey var mı?
Bir şey yok. Şuraya bakalım. Bunları almayacağım. Çünkü jeton biriktirmem gerekiyor. Yukarıda zaten yazıyor. 493 jetonum var. Karakterlerde yeni bir şey yok. Zaten bunlar kullanmadığım karakterler. Bakalım buraya. Burada yeni bir şey var mı? Yeni bir şey yok. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Mortal Kombat oyunumuzun burada sonuna geliyoruz. Bölümümüzü burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Sırf dövüş oyunları çekmeyeceğim. FPS oyunları da çekmeyi düşünüyorum. Silah oyunları arkadaşlar. Onlar da gelecek. Evet. Bu videoma like ve yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Arkadaşlar sağ olun.